Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 24-25 Haziran Cumartesi ve Pazar bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii çok fazla bültende maçlar yok. İsveç Ligi tatilde şu anda Norveç'ten maçlar var. Zaman zaman takip ettiğimiz Brezilya ve Amerika'dan da maçlar var. Sizlere tam 9 tane maç önermeye çalışacağım. Cumartesi Pazar birleşik olacak. Cumartesi'den 3 maçımız var. Şöyle bir bakalım. Viking Brann maçı var. Paranaense Corinthians maçı var. Bir de gece 12.30'da Fluminense Bahia maçı var. Cumartesi günü bu üçünü ya da üçünden ikisini kombinleyebilirsiniz sevgili dostlar. Milli araya zaten oldukça kazançlı girmiştik biliyorsunuz. Milli arada da genel anlamda yine kazançlı girdik. Özellikle uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzda verdiğimiz canlılarla da düzeltebiliyoruz biliyorsunuz. Yeri geldi 4 tane ideal kuponumuz, bir canlımız başarılı oluyor. Yeri geliyor 2 ideal kuponumuz başarılı olurken biri başarısız oluyor. Gayet güzel kazançlı geçirdik sevgili dostlar milli arayı da özellikle ideallerden. Tabii sizlere video çekemediğimiz dönemlerde pazartesi günü özellikle milli arada pazartesi maçlarından sizlere de hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda paylaştığım ideal kuponumu paylaşmıştım. Ukrayna ve Fransa'nın 4.5 altında biriyle 2.10 orandan gayet güzel kazanmıştık. O yüzden böyle video çekemediğimiz günlerde yazın. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açın ki böyle bazen short videolar çekiyorum evden, telefonu alıyorum. Bir dakikalık böyle iki tane maçlık bir kupon veriyorum. Onlardan faydalanmanız için, kaçırmamanız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Her gün her gün bülten çekecek kadar böyle video, uzun video çekecek kadar maç olmuyor biliyorsunuz. O yüzden hafta içi falan özellikle. Bu yüzden abone olmanız önemli. Dediğim gibi uygulamamızda veya WhatsApp grubumuzda ana kuponum neyse sizlerle de onu paylaşıyorum. Pazartesi başarılı olmuştu 2.10 orandan 2000'e yakın dostumuz short videomuzu izlemiş ve kazanmışlar. Salı günü de bir kupon daha yaptım. Bu sefer biraz daha risk aldım. 2.40 oranlı izleyenleriniz vardır. O da Portekiz'in atamadığı bir golden. İşte kaçırdığı goller, direğe takılması falan derken Portekiz'in bir golünden 2.40 oranlı kuponumuz başarısız olmuştu ama ekranda gördüğünüz gibi WhatsApp grubumuzda işte handikap sıfırlarla, Türkiye'nin handikap sıfırı olsun, Danimarka'nın olsun, İngiltere'nin 4-5 golüyle bunları size de vermiştim. Kosova Romanya'nın maç sonu sıfırıyla bunlar tekli kuponlarımız, harika başarılar elde ettik. Tabii sizlere şu dönemde WhatsApp grubumuza gelin demeyeceğim ama uygulamamızı mutlaka indirin. Özellikle 3 aylık ya da 6 aylık satın alın yeni sezon başlamadan. Çünkü yeni sezonla birlikte zamlar geliyor biliyorsunuz her şeye. Oraya da Google Play ve Apple Store bizlere zam yaptığı için biz de mecburen zam yapmak durumundayız. Şimdiden 3 aylık, 6 aylık ya da 1 yıllık satın alırsanız günlük ücreti çok daha ucuza düşüyor sevgili dostlar. Tek satın almayla 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. O yüzden uygulamamızı şiddetle tavsiye ediyorum. Katıl butonunda Alırsanız sadece benim kuponlarımı görürsünüz ama uygulama daha ucuza denk geliyor ve 3 editörü görüyorsunuz. O yüzden uygulamamızı tercih ediyorum. Şu an canlı yayında izleyenler zaten canlı sohbet bölümünden yönetmenim linklerini paylaştı. Hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirebilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp grubu içinde biraz daha fazla bütçeniz varsa, daha çok oynuyorsanız, daha çok kupon istiyorsanız ve canlıdan da yardımcı olmamızı istiyorsanız da WhatsApp grubumuz için ekranda gördüğünüz iddaabilirim@gmail.com'a mail atarak şartlarımızı öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi WhatsApp grubumda ekstra analiz kuponlarım da oluyor. Canlı kuponlarım da oluyor. Özellikle sağlamcılar ve yurt dışından oynayanlar çok daha fazla kazanıyorlar. Yazabilirler şu an izleyenler. Ve gayet güzel kazanarak devam ediyoruz dedik. Bakalım bu şekilde mi olacak? Hatırlatmalarımızı yaptık, uygulamamızı söyledik, WhatsApp grubumuzu söyledik. Onun dışında Telegram grubumuz var. İsterseniz üye olabilirsiniz. Bu videolarımız 350 beğeniyi geçerse Telegram grubumuzda da ücretsiz şekilde kupon paylaşıyorum. Geçmediği zaman paylaşmıyorum ama dediğim gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız önemli. Shorts videoları kaçırmamak için. Yönetmenim yatan tutan kuponları ekrana verdi. Gerçekten Mayıs, Haziran şu anda yaklaşık 1,5 aydır muazzam kazançlarla ilerliyoruz ama dediğim gibi ille uygulamamızı alın, ille WhatsApp'ımıza gelin diyemem. Çünkü tabii ki Temmuz, Ağustos ayları 1,5 aylık bir seyrek maçların olduğu bir dönem var. Burada biraz daha hani bazen 2 gün kupon yapıyoruz, bir gün yapmıyoruz, 3 gün yapıyoruz, 2 gün dinleniyoruz bültene göre. Çünkü her gün her gün oynamıyoruz. WhatsApp grubumuzda bile bugün kupon paylaşmayacağım diyorum. Canlıdan denk gelirse diyorum. Dün öyle oldu mesela. Bir tane canlı paylaştım. Başarılı oldu. Bir de gece saat 2'de gececi tayfa için bir kupon paylaştım. O da başarılı oldu. Ama normalde maç önü kuponları paylaşmamıştım. Tabii bunlar uygulamada yok ama WhatsApp grubumuzda bülten olmadığı zamanlarda da yürümeye çalışıyoruz bir şekilde. Sevgili dostlar, evet sevgili Levent ve Kadir Çelik hoş geldiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi bu maçlar 9 tane maç var. 9'da 9'da yapabiliriz. 9'da 8'de yapabiliriz. Bunları idealleştirerek de alabilirsiniz. Ben en azından uygulamamızda veya WhatsApp grubumuzda daha ideallerini almaya çalışıyorum sevgili dostlar, kazanabilmek adına. Hızlıca geçeceğim şimdi maçları. Zaten hep anlattığımız, bildiğimiz takımlar. Diğer Amerika ve Brezilya ligleri de yeni takip etmeye başladığımız takımlar olduğu için siz de mutlaka bakın, analizlerinizi yapın, kafanıza yatıyorsa değerlendirin diyelim. Buradan başlayalım ilk maçımızdan Viking Brann. Bu kameradan başlamak istedim. Şimdi Viking Brann maçını zaten Toto videomuzda, Spor Toto videomuzda anlatmıştım. Biliyorsunuz iki takım arasında da bulunan bir husumetten dolayı iki tarafında birbirine karşı çekinmeden oynayacağı iki hücum gücü yüksek. Biri ikinci, biri dördüncü sırada ve izlediğimiz takımlar bunlar. Ligde Molde ve Bodo Glimt gibi takımlardan sonra en çok gol atan takımlar sevgili dostlar ve çok önde oynadıkları için kalelerine de gole kapatamıyorlar ve biraz da denk güçlerin şeyi diyebiliriz, maçları diyebiliriz. Tabii ki maçın beklentisi gollü olması yönünde. Bu karşılıklı gol varlar, 2.5 üstler var yani her sitede, her indeks sitesinde bunları gösteriyor zaten. Beklenti bu yönde. Karşılıklı gol var 1.28'den alınabilir, hatta 1.26'lara düşmüş. Bunu söylemeyeceğim ben, daha yüksek orandan ne yapabiliriz diye baktığımız zaman sevgili dostlar, hani Viking Brann'da karşılıklı gol var olur. Evet, bu dünya beklentisi, onu demeye çalışıyorum. Alabilirsiniz. Bir ideal kuponunuza koyabilirsiniz. Belki ben de koyacağım ama onu demiyorum. Yüksek orandan ne yapabiliriz'e bakmaya çalışıyorum.
Maçın hani bir 1-1'i 2-1'i var ya, bir gol riskini daha alırsak en azından oran yükseltmiş oluyoruz. 3.5 üstünün 1.85 oranı var. Anlatabildim mi? Hani 2-1'e 1.26 oran alıyorsun. Hop 3-1 olursa ya da 2-2 olursa 1.85 oran alıyorsun. O yüzden yüksek orana gidip düşük misli oynayalım diye bazı tercihler öyle olur. Ya ben bunu alacağım ama oran yetmiyor. Ne yapayım? İşte Fransa galibiyeti. Maç sonu 1 değil de 4.5 altında mı 1, 1.5 üstünde. Böyle maymunluklar yapıyoruz bazen mecburen yani oran vermedikleri için. O anlamda diyorum isteyen varını üstünü alabilir ama 3.5 üst 1.85'te ha mesela bunun varını üstünü alırsın. Bir tane daha alırsın. İki maç ne oldu? İki oranı bulamadım bile. O zaman üçüncü maçı koyman gerekebiliyor. O zaman da riski arttırıyorsun üçüncü maçı koyarak. Ama bunun 3.5 üstüyle yanına bir maç daha koyarsan iki maçlık bir kupon yapabilirsin. O anlamda madem varını üstünü düşünüyoruz, bir gol riskini de alalım. 3.5 üst 1.85'ten ideal olabilir. Bir de ben biliyorsunuz bazı maçlarda 3.5 üst söylediğimde 6-7 gole çıkacağını düşünmediğim zaman 4-5 gole sıkıştırıyorum ve güzel oran alıyorum. Burada da bir 4-5 gol denemesi, çünkü 2-2 ya da 3-1'lik bir skor bekliyorum. 2.65 orandan 4-5 golü de tekli olarak değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Benimle aynı fikirdeyseniz, bu takımları izlediyseniz, benim gibi hücum gücüne güveniyorsanız ya ikisinin de ondan fazla pozisyona gireceği kesin gibi ama ne kadarını atarlar, o gün ne kadar günlerinde olurlar, ne kadar direkten döner bunu bilemiyoruz ama pozisyonları izleyeceğimiz kesin sevgili dostlar. Bu anlamda gollere girmek uygundur. Bütün dünya beklentisine katılıyorum demek istiyorum. Çetin Çelik hoş geldin kardeşim. Evet. Buradan devam edelim. Şimdi dediğim gibi Brezilya'da ve Amerika'da yeni yeni maçları izlemeye çalışıyoruz geceleri ama bunlara çok güvenmesem de alternatif kuponlarda denenebilir. Mesela bir Paranaense Corinthians mücadelesi var ki hani Toto'da da anlattık bu maçları. Hatta Corinthians'ın öncesinde Santos'ta maçı var. O maça da bir bakın dedim. Santos maçında galibiyette ayrıldı bu sürpriz yaparak 2-0'la. Paranaense de mesela kendi evinde daha etkili bir takım, daha çok puanları alan bir takım ve hücum takımı kendi evinde özellikle. O da Sao Paulo deplasmanından mağlubiyetle döndü. Şimdi Paranaense tabii ki kendi evinde yakın görünüyor galibiyete ama Corinthians ligin köklü ekiplerinden biri ve dengeli oynamayı seven bir ekip. Kötü başladı sezona, kendi evinde daha etkili, deplasmanlarda o kadar etkili değil ama diyorum ya Santos galibiyetiyle morallendi. Burada da en azından bu deplasmanda bir beraberlik çıkartabilir. İlk golü de atarsa dengeli oyunla yine korumaya geçebilir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Dengeli bir oyun, çok gol olmaz ama 0-0'da bitmez diye düşündüğüm için yüksek oranla ne yapabiliriz diye baktığımda 2-3 gol. Çünkü 1-1 ya da 2-1 düşünüyorum en fazla. Ya da 2-0 bir tarafa dönse de yine bir Corinthians sürprizi görebiliriz. 1-2 ile ya da 1-1'de kalabilir. Ya da Paranaense yense de 2-0, 2-1 yenebilir. Çok gollü olmaz. O yüzden 2-3 golden 1.78'i 2-3 golle, yani 2-3 golü öneriyorum 1.78 oranıyla, onu anlatmaya çalışıyorum. Baktığımız zaman çok fazla da hani Paranaense'de orta saha ve forvette birer sakat görünüyor. Corinthians'ta da Paulinho sakatlığı var sadece. Dediğim gibi çok önemli. Onun dışında bir şey yok. Bunu da değerlendirebilirsin. Mesela bunun 2-3 golüyle Viking Bira'nın 3.5 üstünü alsanız bile 3.5 oran yapar.
Anlatabiliyor muyum? Tam hesaplamadım ama herhalde 3.60 civarında bir oran yapar gibi geliyor. Bu ikisini alıp mesela normalde 200 lira basıyorsanız 100 basarsınız. 100 basıyorsanız 50 basarsınız. Keyiflik, takiplik geçirirsiniz gibi. Aynı gece yine Brezilya Serie A'da 00.30'da gece 12.30'da yani Fluminense Bahia mücadelesi var. Bu da güzel aslında. Çok büyük aksilikler olmazsa Fluminense'nin kendi evinde net favori olduğu ve galip gelebileceği bir takım. Fluminense'de tanıdık isimler de var biliyorsunuz. Eskiden Galatasaray'da da oynayan ve 40 yaşına rağmen hala Felipe Melo mesela Fluminense'de oynuyor. Yine onun dışında Marcelo biliyorsunuz. Real Madrid efsanesi diyelim ona da. Marcelo bu takımda oynuyor ve dediğim gibi kendi evinde özellikle çok baskılı ilk dakikalardan itibaren hücuma çok fazla adamla çıkan bir Fluminense var ve kendi evinde henüz namağlup diyebiliyorum. Bahia'da deplasmanlarda kalesini gole kapatamayan, çok iyi hücum da yapamayan bir takım olduğu için 4 maçtır da gol atamıyor. Mesela Fluminense'nin burada yenecek de nasıl yenecek? Hani oranı da güzel vermişler. Kolay kolay maç sonuna girmem biliyorsunuz ama burada Bahia'dan gol gelir mi gelmez mi? 0 ya da 1 gol. Fluminense'den de 2 ya da 3 gol bekliyorum. Yani yenebileceğini düşünüyorum. Çok büyük aksilikler olmazsa ama dediğim gibi 2-0, 3-0 en fazla ya da 2-1, 3-1'e gitsin hadi en fazla. Ama Fluminense'den net bir galibiyet bekliyorum. İzlediğim Bahia Fluminense'ye kafa tutacak gibi değil. Ama tabii futbol bu. Gelir gelir atamaz. Öbürü bir tane atar üstüne yatar 85'te. Bitti gitti yani. O öyle bir aksilik olmazsa Fluminense'den net bir galibiyet bekliyorum. Oranı niye bu kadar yüksek bilmiyorum ama 1.50 oranı var sevgili dostlar. Bu oranı da arttırabilmek adına ben maç sonu 1 ve 4.5 alt dediğim gibi 2-0, 2-1 bilemedin 3-1 gibi bir galibiyet beklediğim için maç sonu 1 ve 4.5 altla 1.70'e kadar çıkardım oranı. Sebepleriyle beraber anlattım, skor beklentimle beraber. Ha isteyen bu iki maçın yanına bunu da koyar. Bu sefer oran 5'lere 6'lara çıkar. Bu sefer 100 yerine 50 değil de 30-40 basarsınız gibi. Zevklik, takiplik cumartesiyi böyle geçiştirebiliriz gibi sevgili dostlar. Gelelim şimdi Amerika'da Major Lig'de. Dediğim gibi çok fazla takip edemiyoruz. Geceleri bazen böyle canlıdan izlemeye çalışıyorum. Canlı tahminlerde işte WhatsApp grubumuza vermeye çalışıyorum. Önceden bakıyorum böyle. Yani bak Amerika'da da böyle çok hücumcu takımlar var. Defansı iyi beceremeyen takımlar var. Toronto'da bunlardan biri. Bireysel hataları özellikle çok fazla yapan kırılgan bir yapısı var Toronto'nun ve ligin şu an son sıralarındalar. New England'a baktığımızda New England Revolution özellikle kendi evinde etkili bir takım. Golcü bir takım, yine ligin en çok gol atan takımı ikinci ya da üçüncü sırada olması lazım. Kendi evinde olduğu için evet New England Revolution'a güvenebiliriz gibi. Özellikle ilk golden sonra dediğim gibi Toronto'nun kırılgan yapısı ve defansif zaaflarından ve bireysel hatalarından dolayı kazanması normal sonuç olur. Ama ben böyle oran alabilmek için ne yapalım dedim. Ev sahibinin 2 golünü alalım dedim. Ev sahibi 1.5 üst gayet mantıklı, makul gibi görünüyor. 1.47 oranı var. Tabii yeneceğini de düşündüğümüz için en, en, en kötü 2-0, 2-1, 3-1 böyle hani en az 2 gol atarak yeneceğini düşündüğüm için de Toronto'dan büyük bir sürpriz, yani büyük bir aksilik olmadıkça sürpriz beklemediğim için maç sonu 1 ve 1.5 üstle de sevgili dostlar 1.72 oran alıyoruz. Bunu da gece kuponu olarak değerlendirebilirsiniz. Gece 2.30'da bu maç.
3.30'da da şu maçlar var. İki tane de biri 3.30, biri 5.30'da olan iki maç daha var. Bunlardan beğendiklerinizi tercih edebilirsiniz. Gelelim 5. maçımıza sevgili dostlar. O da gece 3.30'da yine. Öbür maç 2.30'daydı. Toronto maçı. Bu Houston Dynamo. Austin kendi evinde Houston Dynamo'yu konuk edecek sevgili dostlar. Bu maça baktığımız zaman beklentisi de bol gollü olması yönünde. Çünkü hem Houston olsun içeride dışarıda golcü bir ekip, zaten 4. sırada. Austin'de özellikle kendi evinde etkili bir ekip ve hani yenildiği maçlarda bile gol atan, ileride etkili hücumcuları olan, çekinmeden oynayan bir takım. Yani iki takımın da oyuna girdiğini düşündüğümüz zaman gollü bir maç beklentim var. En azından bol pozisyonlu beklentim var. Bol pozisyon bekleyince de ya bu takımı biliyorum çok pozisyona giriyor. Bu da çekinmeden oynuyor. Ama bunlar işte 3 golü bulamaz, 1-0'da kalır deyip alt giremiyorum yani bu maçlara. O yüzden çok pozisyon göreceğimiz için bunları gole çevirmelerini bekleyeceğiz. O yüzden güzel tipik bir 2.5 üst maçı 1.47 orandan 2.5 üst değerlendirilebilir. Hatta 2.5 üste giderken tek başına bir tarafın 3-0 yapacağını düşünmediğim için, karşılıklı gollerle üste gideceğini düşündüğüm için oran yükseltmek için ama risk alarak oran yükseltmek için de 2.5 üst ve karşılıklı gol var alabilirsiniz sevgili dostlar. O zaman da oranı 1.71'e kadar çıkıyor. Bu maçla ilgili de önerilerim bu şekilde, gollü ise geçeceğini düşündüğüm maçlardan seçmeye çalıştım. Bir de sabah 5.30'da cumartesi pazara bağlayan sabah 5.30 seansında bir maç var. San Jose Earthquakes ve St. Louis City diye bir takım var ve St. Louis ikinci sırada, San Jose 5. sırada. Bu da baktığınız zaman yine beklentiler, indeksler, bilgiler baktıklarında oyun kimliklerine tipik bir karşılıklı gol var maçı. Hani vardır ya öyle karşılıklı gol var maçları, baktığın zaman iki takım da birbirine rahat gol atabilir. 1-1 de kalabilir mi? Bence kalmayabilir. Bir taraf 2-1, 3-1 alabilir ya da 2-2'ye kadar gidebilir. Yine bol gollü geçmesini beklediğim hücum gücü kuvvetli takımlardan biri. Özellikle St. Louis yine bu ligin en çok gol atan takımlarından biri ama kalesini de gole kapatamadığını görüyoruz. San Jose biraz daha dengeli ama atıp yiyen bir takım o da, özellikle kendi evinde olduğu için o da oyunun içine girecektir ve St. Louis tarafında orta sahada önemli bir oyuncunun eksik olduğunu söyleyelim. 5 gol 3 asistle oynayan bir orta saha oyuncusu Eduard Löwen eksik. Bunun eksikliğini hissedeceklerdir. Yani San Jose'den de zaten San Jose'ymiş burada favori olan. St. Louis ne kadar yüksek şeyde de olsa, lig sıralamasında iyi de olsa ikisi de kazanmak için oynayacak, çekinmeyecek. O yüzden tipik karşılıklı gol var maçı. 1.41'den karşılıklı gol var. İdeal kuponlarda yer alabilir. Aynı az önceki maçtaki dediğim gibi oran arttırmak ve risk arttırmak isterseniz zaten ufak oynuyorum. Biraz daha yüksek oran alayım derseniz tabii riski de artırıyorsunuz. Çünkü iki tercih birden yapıyorsunuz. Nasıl? Maç sonu 1 bir tercih. Maç sonu 1 ve 4.5 alt iki tercih birden aldığın için hem oran artıyor hem risk artıyor. Burada da var alırsan bir tercih 1-1 senin. Ama var ve üst alırsan az önceki maçtaki gibi hem risk alıyorsun ama oranı da arttırıyorsun biliyorsunuz. O yüzden 2.5 üst ve karşılıklı gol varı da 1.65 orandan risk alarak isteyenler yüksek orandan değerlendirilebilir sevgili dostlar. Şimdi Pazar gündüze geldik. 18'de ilk maçımız Molde Ögzent mücadelesi. Tabii bunları hep anlatıyoruz. Normal majör ana liglerimiz bile devam ederken zaman zaman Molde, işte Bodo Glimt gibi Norveç'ten de bu maçlara değiniyorduk. Biliyorsunuz Molde bir ara, yani Molde bu ligde Bodo Glimt'le beraber belki de daha fazla en çok pozisyona giren takımlardan biri sevgili dostlar. Bir ara gole çevirme konusunda sıkıntı yaşamışlardı. Beceriksizlik mi, yeteneksizlik mi, şanssızlık mı dersiniz. Hatta bir maçı var. Çok iyi hatırlıyorum. Gelip gelip atamayıp ondan sonra rakibin gelip gelip Alesund mücadelesi. Alesund var ya, Alesund. Orada Molde gelip gelip atamadı. İşte Alesund geldi bir tane attı. Sonra yine Molde tek kale oynadı. Alesund yine bir tane geldi attı. Yine tek kale oynuyor. Yine atamıyor. <laughs> Yine o. 3-0. 3-0. Tek kale oynayan. Bak, tabelaya baksanız 3-0. Nasıl yani? Molde 3-0 yeniliyor. Halbuki tek kale oynayan Molde gelip gelip kaçırıyor. Orada 2-3'te direkt de var. Yanlış hatırlamıyorsam bu dediğim ne zaman? Tam Mayıs ayında. 16 Mayıs'ta mı ne? İyi hatırlıyorum o maçı. 90+4'te bir tane gol atabilmişti. Mesela Molde 3-1 kaybetmişti. Yani öyle olmazsa yine Molde'nin kendi evinde tek kale oynayacağı bir maç Ögzent'te. Evet, arkada boşluk bulabilir Molde çünkü çok önde oynuyor. Belki bir tane katkısı olur gollere. O da gol atabilir diye düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Tabii ki bunun 2.5 üst oranı çok düşük. İsteyen alabilir 1.26 oranlar yetiyorsa ama Molde'nin dediğim gibi bu kadar çok pozisyona girip, çünkü sonradan düzeltti. Çünkü pozisyona gir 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 artık o konuda alışkanlık yaşıyorlar. Her zaman her maçta aynı yerlerden aynı pozisyonlara giriyorlar. Atamaya atamaya atmayı öğrendiler. En azından becerebiliyorlar diyeyim artık zamanla alışarak. O yüzden Molde'den 2-1-3-1 en az. En az 2-1-3-1'lik galibiyet beklediğim için 1 ve 2.5 üstle oranı yükselteyim dedim. O da anca çıka çıka 1.37'ye çıktı sevgili dostlar. 1 ve 2.5 üst dersek 1.37 oran alıyoruz. Daha yüksek orandan risk artırarak ne yapabiliriz dediğimiz zaman ev sahibinin 2 gol atacağını düşünüyorum ya. Dediğim gibi ya en az 12-13 belki 14 net pozisyona girecek. Bunlardan iki tanesini atarsa ve yenerse 1.37 alıyoruz ya. Ev gol 2.5 üst dersek mesela ev sahibinin sadece kendisine 2.5 üst dersek oranı 1.60'lara kadar çıkarıyoruz. Ev sahibinin 3 golü. Çünkü oran yok bu tür maçlarda, oran olmayınca dediğim gibi değişik arayışlara giriyoruz ya. Bu da öyle bir maç ama en ideali dediğim gibi 1 ve 2.5 üst. Mesela Molde'nin ilk yarıda atacağı bir gol desek onu da açmıyorlar yani. Yurt dışından bu oynanabilir. Belki 1.25-1.30 civarı oran vardır ama bizde ev sahibinin ilk yarıda 2 golünü açmışlar. Alamıyoruz. O yüzden bu tür arayışlara giriyoruz. Dediğim gibi ideali maç sonu 1 ve 2.5 üst 1.37'den risk almak isteyenlere ev golü 2.5 üst, hatta 3-1 gibi skor beklediğimi söylemiştim ya. O yüzden 4-5 golü de diğer 4-5 gol önerdiğim maç gibi, Viking Brann maçı gibi burada da gollü maç beklediğim için 4-5 golü de burada tekli olarak ya da yüksek oranlı sistem kuponlarınızda 2.60 orandan deneyebilirsiniz sevgili dostlar. Bu da riskli tercihim olsun. İdealleri söyledik. Gelelim bir sonraki maçımıza, yine 18'de aynı saatte oynanacak Norveç'te.
Rosenborg-Sarpsborg mücadelesi var. Rosenborg da biliyorsunuz bu takımın, bu ligin köklü eski takımlarından biridir ama bu lige iyi başlayamadı. Özellikle gol yönünde, hücum yönünde sıkıntı yaşadılar. Defansta da sıkıntılar yaşadılar şu zamana kadar. 4 beraberlik, 4 mağlubiyet falan aldılar. Sonradan sonradan toparlanmaya başladılar. 11 maçta 3 galibiyetleri var. Kendi evlerinde hani seyirci desteğiyle birlikte daha iyiler ama Sarpsborg bu sezon iyi bir başlangıç yaptı. Özellikle kendi evinde daha iyi ama deplasmanda da üstüne gelen takımlara karşı gayet iyi sonuçlar alıyorlar. Hücumda dediğim gibi etkili ve çekinmeyen bir Sarpsborg var. O yüzden bu da günün gollü beklentisi, gol beklentisi olan maçlardan biri. 2-1, 2-2 gibi bol gollü bir maç bekleniyor Sarpsborg'un da katkılarıyla. Yani ne demek bu? Ben 2.5 üst öneriyorum. 1.45 orandan ama az önce dediğim gibi biraz daha risk alarak oran arttırmak isterseniz hani Rosenborg'un 3-0 ya da Sarpsborg'un 3-0 alacağını düşünmediğim için iki takımın golleriyle 3-2.5 üste gideceğini düşündüğüm için 2.5 üst ve karşılıklı gol varla hem riski arttırıyorsunuz ama oranı da arttırmış oluyorsunuz. 1.61'e kadar çıkıyor oran. Bu maçta da yine beklentim 2-1, 2-2 gibi bir maç sevgili dostlar. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bu da 8. maçımızdı. Evet. Hemen son 9. ve sonuncu maçımıza gelelim. Abi Viking mi Brann mı favori görüyorsun? Levent kardeşim, Toto'da bunu biraz daha ince ve daha fazla anlattım. Bu maçın favorisi baktığın zaman oranlar bazında dediğin gibi Viking değil de Brann. Ama Viking yenerse de şaşırmayız. Öyle tehlikeli bir maç bu. Husumetli bir maç. Ne olacağı belli olmaz. Mesela Fenerbahçe kendi evinde nasıl daha şanslı yıllarca yendi ama artık Galatasaray yenmeye başladı. Şaşırıyor muyuz Galatasaray yenince? Şaşırmıyoruz. İşte Brann da Viking'i yenerse şaşırmayız mesela. Beşiktaş Galatasaray. Kimin evinde olursa olsun kim yenerse şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Ev sahibi daha avantajlı gibi görünse de yani Brann da 2-1 3-1 yenebilir. Viking de. Toto'da da anlattım. Zor bir maç. Hatta Toto'nun en zor maçlarından biri. Dediğim gibi Toto videomuzda o maçın olduğu kısmı dinlersen daha mantıklı olacaktır. Yani iddiada gollere giderim. Tarafa girmem. Toto'da da tarafımı söyledim. Timur Akbaş hoş geldin. Jose Mourinho da bizi takip ediyor. Molde maçı 24'ünde mi 25'inde mi derken Molde maçı ayın 25'inde pazar günü kardeşim. Saat 18'de. Rosenborg maçı da 18'de pazar günü. Şu anda pazar günü Norveç'in son maçı 20.15'te oynanacak. Strømsgodset Molde maçıyla kapatıyoruz. İşte şaşırmazsın Çetin Çelik. Viking 2-2'de berabere bitebilir, 1-3'te bitebilir. Öyle bir maç yani. Çok acayip bir maç. Nereye gideceği belli olmaz yani. Bir taraf 3-0 yense de şaşırmayız. Ama berabere 2-2. Beraberlikte de 2-2 bitebilir yani. Öyle 0-0 1-1 de değil bence. Öyle bir çığırından çıkabilir maç yani. Evet, son maçımız Strømsgodset Bodo Glimt mücadelesi. Az önce Molde için anlattıklarım yine geçerli. Molde, Bodo Glimt daha çok gol atıyor ama mesela Molde daha çok pozisyona giriyor ama Bodo Glimt de ilk dakikadan itibaren 6-7 bazen 8 oyuncuyla saldıracak karşısında ama Strømsgodset gibi dengeli oynayan bir takım var. O biraz daha Ögzen'de göre yani Molde'nin rakibine göre biraz daha dengeli, biraz daha tehlikeli oyunculara sahip.
Dediğim gibi dengeli bir oyun oynar. Gol atarsa daha çok çekinir. Zaten Bodo Glimt'e karşı kapalı oynamak zorundasın ama Bodo Glimt ilk dakikalardan itibaren 45 dakika boyunca saldırı halinde olacak. Zaman zaman mesela Strømsgodset'e ilk yarıda 3-4 belki 5 pozisyon verecek ama kendi 8-9 pozisyona girecek. Bunlardan birini atarsa yani Bodo Glimt'ten de burada 2-1 gibi bir galibiyet beklenebilir sevgili dostlar. Gol de yiyebilir çünkü çok önde oynayan takım olduğu için, Strømsgodset de tehlikeli ayaklara sahip olduğu için belki bir gol bulabilir ama burada en idealden yine araştırıyoruz da ne yapabiliriz diye. Bu sefer açmışlar deplasmanda olduğu için herhalde ve rakip de biraz daha iyi olduğu için Ögzen'e göre. Hani Molde maçında açmamışlardı ya, bu sefer Bodo Glimt'in deplasmanda atacağı ilk yarıda bir gole 1.35 vermişler. İsteyen bunu alabilir. Ben maç boyu atacağı 1.5 üstü. Hani ilk yarıda belki gelmez. Strømsgodset iyi kapanır. İkinci yarıda iki tane atar diye deplasman gol 1.5 üstü öne çıkarıyorum. Deplasman gol 1.5 üst 1.27 oranıyla ideal kuponlara girebilir. Hani 1.27, 1.30, 1.35 3 tane birleştirdin. 2.20 oranlı kupon yaptın atıyorum. O kuponlara deplasman gol 1.5 üst girebilir. Ama isteyen ilk yarıdan da hani bir golünü alabilir. Oran 1.35. Burada alınabilecek en idealler bunlar. Peki biraz daha risk alarak oranı nasıl yükseltebiliriz dediğimizde ne not almışız? 2 ve 1.5 üst demişim mesela. Hani 2 ve 1.5 üstün oranı 1.47 sevgili dostlar. Yani maç sonu 2 ve 1.5 üstün oranı 1.47. Biraz daha risk alırsak 2-1 veya 3-1 biterse işte düşündüğümüz gibi maç sonu 2 ve 2.5 üst dersek 1.71'e çıkıyor oran. Tabi bunlar da ara verdi. Milli ara girdi bilmem ne. Hani milli aralardan sonra tehlikeli bu Molde ya da Bodo Glimt de 2-2 berabere kalırsa ya da birinden biri yenemezse şaşırmayın. O yüzden gollere gidin diye her zaman öneriyorum. Mesela dep gol 1.5 üstü aldım, maç 2-2 bitti. Tuttu seninki aslında 2 golünü aldın. Ama 2 ve 2.5 üstü oynarsan orada yatıyorsun. Bu riskli yani. Hem 2 hem 2.5 üst 1.71 ama riskli. O yüzden dep gol 1.5 üst idealde öneriyorum. Skor olarak da 1-3 yazmışım oraya. İsteyen de buna bir 10 lira 20 lira atabilir. 1-3 Bodo Glimt galibiyeti beklediğimi yazmışım. Onun da oranı sevgili dostlar 8.90. 8.90'da bir 10 lira 20 lira 1.3'e atılabilir diye buraya not almışım. Hem ideal hem yüksek oranlı ve riskli tercihlerimi söyledim. Cumartesiden 3 maçım var. İsteyen ilk 2 maçı alır ya da 3 maçtan ikisini seçer. İsteyen 3'ünü birleştirip 5-6 orana yüksek, düşük misli, keyifli, takipli kuponlar yapabilirsiniz. Normalde hepsi gelebilecek maçlar. İdealleri özellikle 9'da 9 ya da en kötü 9'da 8 ya da bilemedin 9'da 7 bile yapsak o kuponlarımıza denk gelirse atıyorum bu maçlardan 3 tane kupon yaptın, ikisi tutsa kârdır zaten. Bu oran düşüklüğü neye göre oluyor? Çünkü çok bariz belli ya, hani çok bariz belli. Molde'nin Ögzen'i yeneceği çok bariz belli. Ne yapıyor adam? 1.05. Yurt dışında bunun oranı nedir? 1.20'dir atıyorum. Buna göre belli oluyor. O takımın kapasitesine bakıyor. Bunun kapasitesine bakıyor. Benim teklifim Molde yener diyorsan bu. Doğal olarak 1.05'i almana değmiyor. Çünkü değmiyor yani. 1.05 zaten sana bir şey katmıyor. Bir de futbol. Hani bu ne olacağı belli olmaz. O yüzden risk alacaksam yüksek oran alayım. Hani kimin kimi mesela dengeli takımlarda Rosenborg, Sarpsborg. Rosenborg'un yenmesi zor diyor bak. Molde'nin Ögzen'i yenmesi 1.05 ama Rosenborg Sarpsborg'u zor yener 1.85 veriyorum diyor. Anlatabiliyor muyum? Ya buna bağlı olarak kimin kimin güç dengesi iddaa risk analizi ona göre istatistiklere göre çıkarıyor yani. Onlar da izliyor. Eyvallah Davut kardeşim, devam edebilirsin izlemeye canlı yayın ama bittiği zaman da devam ediyor biliyorsunuz. Sizlerden tek beklentimiz beğeniler, yorumlar. Aşağı yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın. 350 beğeniyi hadi yaz olduğu için 250 yapalım. 250 beğeniyi geçersek ücretsiz Telegram kanalımızda yine kuponlar paylaşmaya çalışacağım. Canlı da paylaşmaya çalışacağım. Hatta yönetmenim tekrar paylaşsın. Uygulamamızı mutlaka satın alın. 3 aylık, 6 aylık. Yaz bittiği zaman da yeni liglerle beraber kazanmaya devam edeceğiz. Geçen sene de uygulamamız 8 ay, 8,5 ay para kazandırdı, 3,5 ay zarar ettirdi. Ama uzun vadeli adam bir yıl alıyor, 8 ay kazanıyorum ben arkadaş diyor. Yani o yüzden bir ay geleyim gideyim, belki o kötü aya da 3 ya da 4 ay kaybediyoruz ama 8 ay kazanıyoruz. Geçen sene de öyle geçti. 3 uzman editörümüzle birlikte kuponlarımızı görebilirsiniz. Google Play'den veya Apple Store'dan indirip satın alın. Yeni sezonda zam gelmeden şimdiden 3 ay ya da 6 aylık en az satın alın sevgili dostlar. WhatsApp grubumuz için de yine uygulama tanıtım şeyi var. Orada videosu var. 9 dakikalık, bak yönetmen chatte paylaştı. Onu izleyebilirsiniz 9 dakika. Nereye gelmeniz hakkında karar verebilirsiniz. WhatsApp grubumuz için de mail atıp ekrandaki mail adresine bilgi alabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi bundan sonra bültenlere göre pazartesi salı video gelmez belki ama shorts videosu telefonla bir dakikada iki maçlık bir video çekebilirim. Pazartesi olmaz salı olur. Salı olmaz çarşamba olur. Bu arada önümüzdeki hafta bayram herhalde. Salı Arife yanlış bilmiyorsam çarşamba bayram sürecine giriyoruz. 4 günlük mübarek Kurban Bayramımız da kutlu olsun şimdiden. Başında söylemeyi unuttum. Herkese iyi bayramlar dileyelim. Dediğim gibi videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimlerinizi açın. En kötü böyle uzun video çekmesek de shorts videolarla sizlere seslenirim sevgili dostlar. Kupon şansınız bol olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah maçlarımız %80'i 90'ı gelir ve kazançlı gireriz diyelim. Kupon şansınız bol olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz.